Koca dünyada bir ben kalmışım sanki. Seni öyle yalnız, öyle ıssız bekledim ki ve içimdeki karanlığı güneşin bile aydınlatmadığı günler yaşadım. İnsan bu karanlıkta yalnız bırakılır mı be kadın? Yollarına serdiğim çiçekleri her gün çiğnediler. Neden korumadın? Neden sulamadın? Hem düşünsene, kim seni bekler böyle zamansız zaman aralığında? Kim seni böyle sever? Baharsız, mevsimsiz mevsim aralığında. İçimdeki çığlık sessiz, kulaklarımı sağır ediyor sesi.
Kulaklarımı sağır ediyor sesi.
Duymuyor musun acılarımı? Duymuyor musun yüreğimin kanat çırpışını? Hissetmiyor musun? Görmüyor musun? Zamansız, mevsimsiz, baharsızım, yarınsızım. Hiç kimsenin hiçbir sözüyle bir yere gitmezdim de senin bir bakışın beni bilinmedik zamanlara savuruyor. Kayboluyorum bu zamansız iklimlerde, kayboluyorum bu mevsimsiz, yarınsız düşlerde.